Evet, merhabalar. İlk başta kumandayı açıyoruz. Zaten kılavuzda kullanım kılavuzunun 5. ve 6. sayfasında nasıl yapılacağı gösteriyor. İlk başta kumandayı açtık. Sonra ürünümüzü açtık. Ürünümüzü açtıktan sonra ikisinin de ışıkları yanıyor. Kumandanın da ışığı yanıyor. Kumandadan ürünü açtıktan sonra dıt diye bir ses geldi. Gelmesi lazım. Biraz önce geldi zaten, duydunuz. İlk başta joystick, iki joystick'i de şöyle çapraz bir şekilde aşağı doğru getiriyoruz ve kumandadan bir ses geliyor. Geldikten sonra yaptığımız işlem, kumandanın şu tuşuna uzun aşağı yukarı 2 saniye basılı tutuyoruz. Sonra kumandanın şu tuşuna aşağı yukarı 2 saniye basılı tutuyoruz. İkisinde de dıt sesi geliyor. Geldikten sonra da joysticklerin yardımıyla ikisini de çapraz bir şekilde şöyle getirdikten sonra ürün çalışmaya başlıyor. Daha sonra da yavaş yavaş ürünümüzü kullanmaya başlıyoruz. Bütün ürünü alacak müşterilerimize keyifli kullanımlar diliyoruz. Gayet güzel bir ürün. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.